Aa, polis yokken şuradan bir hızlıca kaçayım, inşallah polis gelmez. Evet, sıra kontrolü yapalım. Hemen bu sıra. Burada kimse yok. Kaçmış mı yoksa bu? Arkadaşlar, polis geliyor. Hemen kaçmam lazım. Hemen motora binip kaçayım. Neredesin lan? Şş. Neredesin lan? Kaçtın mı? Neredesin? Neredesin ya? Allah Allah. Polis gelecek şimdi ya. Yap yap. Polis. Polis gel, şu hırsızı bu. 2, 1.
Hemen geliyorum, bekleyin.
Şimdi sen konuşacaksın. Hırsız nerede? Başladım. Evet diye devam et.
Tamam.
Evet diye yapmaya devam et. Aa, hırsız kaçmıştı.
Hırsız kaç. Aa, hırsız kaçmış.
Ben onu yakalayayım de.
Hemen onu yakalayayım.
Ah ah ah. Çoktan kaçtım. Ah ah ah. Şimdi hemen gideyim ve banka soyayım. Ah ah ah. Gidip arkadaşlar banka soyacağım ve kılık değiştireceğim. Ah ah ah. Hemen bankaya gideyim arkadaşlar. Hemen. Ah ah ah. Banka burada. Cam. Bu ses de ne ya? Aa, olamaz. Ah, ah, ah. Parfüm sıkarak o hırsızı bayılttım ve mezara gömdüm. Bir daha hırsız gelemez buraya. Aha, bu bankayı koruyacağım.
Çocuklar, abim banyo yaptı, şimdi gidiyor.
Sizi tebrik ederim. Siz de o hırsızı bayatmayı başardınız. Sağ olun, sağ olun. Aferin, böyle hiç konuşmayacaksın, tamam mı? Aferin. Aferin. Sen böyle hırsızları bayatırsan sen polis olursun. Bunu anla, tamam mı? Bankacı. Tamam, tamam Lisa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı değil mi Ayşe?
Ay ay dur.
Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay, görüşürüz.